4 Nisan 2025 İstanbul İkitelli'den hepinizi saygıyla selamlıyoruz arkadaşlar. Sorunuz tahtada. Bu soruyu 2-3 gün, yani 2 gündür net üzerinde kafa yoruyorum. Yine Facebook gruplarından Recep Arıkan arkadaşımız paylaşmıştı. İlk etapta ben bunu çözemedim. Çözüm yolunu düşünme şekli aklıma gelmedi. Sonra hani öğrenci der ki hocam bu soruda bu yöntemi neye dayanarak kullandın? Yani niye böyle bir şey kullandın? O esnada o yol aklına gelmezse. Şimdi ben neler yaptım, çözüme ulaşırken hangi aşamalardan, düşünce tarzlarından geçtim onları size söyleyeyim. İlk etapta şöyle yaptım. Birinci durum diyelim. Şöyle ilk etapta birinci durum diye analiz yapalım. Şimdi x'in çok küçük değerlerinde x çok çok küçük birden olduğu zaman x 1'in yanında ihmal edilecekse bu sadece bunlar gider arctanjant 1 olur değil mi? Arctanjant 1 sadece bu integral tek değerdeki değeri, o da 45 derece. O da nedir? 45 derece pi bölü 4 yapar. İntegre edersen x yapar. Böyle bir değer var burada. Ha hocam 45 derece değil 135 derece de var. Değil mi? Bak bunlar da bir soru olarak aklımıza gelecek. İkinci durum. Şöyle bir bakalım neler var. X'in 1 olduğu durum. X'in 1 olduğu durum. X eşittir 1 için. Şimdi x 1 için bakarsak şunlar birbirini götürür. Yine bir durum var. Yine pi bölü 4 durumu var. Böyle bir durum daha var burada. Yani bu ikisinin birleşik işlem yaparsan pi bölü 2 çıkar. Dx dediğin zaman dx integre edersen o da pi bölü 2 x gibi bir şey var. Başka yani bu ikisinin birleşmiş hali aslında şudur. Yani x karenin, yani böyle şey çok bakma. X kare eşittir x olduğu durum hem 1 ve hem 0'da değil mi? Bakın bu ikisi birbirini götürür. Yani pi'li ve x'li bir değer gelmesi gerekiyor. Bir yerlerde bu durumlar var. Peki efendim. Başka neye bakabiliriz arkadaşlar?
Şöyle diyelim. X kareye bakın. X kare eksi 1 iken x karesi eksi i'li durum var. O da bize ln'li bir durum daha geleceğini gösteriyor. Başka? Ha, şuna bakalım öncelikle. Bir de üçüncü durum mu diyeceğiz? Üçüncü durum diyelim. Durum ona bakalım. X çok çok büyük 1 için. Tam tersi. Çok büyük değerlerde kareli ifade, kareli ifade, yani bu ifade şuna dönüşüyor. Arc tanjant x kareye bakıyorsun. İntegre dx'e bakıyorsun. Nasıl yapıyoruz? Şuna u diyorsun, buna dv diyorsun. Buradan da eşittir, eşittir x çarpı arc tanjant x kare eksi nedir? V du. Bunun nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Şuna u dediysek tanjant u eşittir x kareye, değil mi? Her tarafın türevini alırsan 2x dx eşittir 1 artı tanjant kare u du olur. Du'yu buradan çekersen, 2x bölü 1 artı x karenin değil mi? Tanjant bölü x karenin karesi olur. Şu ifade. Şurayı bir sileyim bir dakika. Nereye silmeyeyim, üstüne yazayım. Zaten bir kalıp bakıyoruz. Neler çıkacak, ne olabilir karşımıza. Ne yapıyoruz? U dv, V du, x du'muz 2x bölü 1 artı x karenin karesi. Şuraya dikkat kesilirsen, buradan gelecek ifadeye bir dikkat kesilirsek, 2x kare bölü x üzeri 4 artı 1. Burada bir şey daha, bir film senaryosu daha geliyor buradan. Ne diyor bu? Bunu polinomal parçalarsak x kare artı i b bölü x kare eksi i i'li ifadeler. Dolayısıyla bize bir ln geleceğini gösteriyor. Ln'de bir ifade daha olacak bizim aralığımızda. Ha, şu grup için şöyle, biz yaklaşıkla yaptık değil mi bunu? Normalde bunlar aynı kodla olacak. X ise x, x kare ise x kare gibi. Şimdi yine bunu da bırakalım. Çünkü bunun çözümlemesinde kare değil, x çarpı arc tanjant x bir ifade geliyor.
Evet, bunlar yani bunları hep çözümün içerisinde çıkması gerektiğini ben direkt çözümü bulmadan önce analitik bakarken görmüştük. Şimdi evet, bir durum daha, dördüncü bir durum olur. Dördüncü bir durum. Bir durum daha var. Dördüncü duruma bakalım. Bu arada biz yazıp çiziyoruz ama videomuzu çekiyor mu? Kontrol edelim. Çünkü bunun üzerine bayağı bir iki günümü aldı. 2 gün yani gece bekçiliği yaptığımı düşünürseniz ve 12 saat çalışıyorum. Yemek ve bazı molalar, devriyeler hariç temiz 6-7 saat üzerine kafa yoruyoruz. Hani satranç için her zaman söylerim ya, büyük usta pratiğinde bu soru üzerine kafa yorduysa bazı hocalar onun ayak izine basarak bazı çözümlere ulaşmak daha güzel olur. Nedir efendim? Şudur. Hani böyle e üzeri eksi x'i açsaydık biz şeye, küçük değerlerde Taylor'a 1 eksi x artı x kare bölü 2 faktöriyel eksi. Bak burada bir şeyler var. Artı 1 var. Eksi x var. X kare var. O zaman şu değer, şu değerin 1 eksi x'in x kareden çok büyük olduğu değerler var. Bu duruma kafa yorarsak senin sorun artık neye dönüşür? Senin sorun şöyle bir şeye dönüşür. Dördüncü durumda arc tanjant 1 eksi x dx'e bakacaksın. Bunu da nasıl yapıyorsun? Önce bunun dönüşümünü yapalım da eksiler karışmasın. Tamam. Bunu şöyle yapıyorsun. U dersen, yani 1 eksi x'e u dersen eksi dx eşittir du olur. Bunu da yazarsan, integre edersen bu dönüşümü yaptıktan sonra şimdi kısmi integrasyon dönüşümü 1 eksi x çarpı arc tanjant 1 eksi x yazdığın zaman, bunu yazdığın zaman kafaya bir yok. Şöyle kafa, hayır. 2 U karışacak. Öğrenci de bana videonun altında soracak. U demiyorsun. U demiyorsun. X karışacak çünkü. Buna Z diyoruz. Tamam. 1 eksi x Z dersek eksi dx eşittir dz. Şimdi bunları yerine yazalım.
Arc tanjant z. Buraya ne yazacağım ben? Eksi d, eksi dz. Şimdi az önceki meseleye yeniden dönersek eksi kafada dursun mu? Onu satalım mı? Dursun şimdilik. Şöyle bir dursun bakayım. Z çarpı, çünkü bu kez şimdi şuna U dedik, buna dv dedik. Kısmi integrasyon dv dz ise z'si de v olarak çık. Arc tanjant z eksi eksi ne diyoruz, ne diyoruz, ne diyoruz? V du, V'si Z, du'su dz bölü 1 artı z kare şeklinde ifade. Evet. Şunu beklet, bunu görme. Şöyle yapalım. Şu eksiği buradan buna satayım. Bunu da artı yapsın. Onu bekletiyoruz. Şimdi şu kısmı z gördüğüm yere 1 eksi x. Eksi de burada var. O zaman ne olur? X eksi 1, x eksi 1. Arc tanjant 1 eksi x. Yani bizim elimizde şöyle bir ifade. X eksi 1 arc tanjant 1 eksik. Çünkü bunu eksiği dışarı satabiliyorum. Böyle bir ifade daha gelecek. Evet, çözümlemelerde beklenen sonuçlar bunlar. Daha alt ve değişik türlerde yine bu integral genel çözümlemeden önce masaya yatırıp bu şekilde daha da analiz edilebilecek noktaları vardır. Ben birkaç durumu size açtım, gösterdim. Şimdi bunu yaparken nasıl yapıyoruz? Bakayım süre kontrolümü yapayım. Evet, gerçekten güzel, zor. Hatta bakın hep söylediğimi söyleyeyim. Bir sınava girersiniz, hoca alınacak, asistan bir şey. Sen böyle bir integrali güzel bir şekilde çözersin. Öbür adam çözemez. Benim yaptığım gibi analitik düşünür, bir şeyler yapar, mücadele. Ama seçme sorularında seni değil de onu alırlar. Senin biz çözümünün ne olduğunu istemiyoruz. Biz senin bu konuda hünerini göstermeni istiyoruz. Yani o çözüme giderken nasıl düşünce tarzlarını sergilenir. Çünkü soruyu direkt çözen adam başka bir soruyla karşılaştığında çözemeyebilir. Öbürü ise maden aramayı biliyor. Tamam, arada çıkaramadı, bulamadı ama başka bir yerden başka bir zaman çıkaracaktır. Şimdi normal integrallerde şöyle yapıyorduk biz. Arksız integraller yaparken bir bölüm varsa kod farkına bakıyorduk. Mesela burada bir bölme var. Bunu şöyle düşünüyorsun bak. Şu parantez biraz geniş tutayım ben şöyle. Burada bölme var. Bunun paydası ne?
1. Şimdi diyoruz ki ulan buradaki en büyük terim x kare. Buradaki 1. Yani bu 1 aslında x'tir 0'dır. İkisi arasında biz bilinçsiz bir sınıf atlanmış. X sıfırdan 2'ye. Biz bunların arada bir yani kare ile x0 arasında x'in kendisi var. Birinci kuvveti var. Dolayısıyla alt ve üstü ben bu birinci kuvvetleri yapıştırmak istiyorum. Ne diyorsun hocam? Şöyle arc tanjant şöyle x kare eksi x artı 1 bölü buraya şimdi x eksi x artı 1 yazdım. Ne oldu? İstediğim oldu. İstediğim oldu. Bir şey de değişmedi. Şimdi ne yapıyorum? Alt ve üstü x parantezine alıyorum. X parantezine alırsam yukarıyı x eksi 1 artı 1 bölü x bölü aşağıda x 1 eksi 1 artı 1 bölü x oldu. Tabi ark tanjantları var bunun. Onları yazmadım ben şimdi. Şu ark tanjantı var. Şimdi bundan sonra şöyle. Şunu hatırla. Bu istediğimiz bir şey. Bak 1 eksi şu ifade sana ipucu olsun. Tam şöyle düşün. Ha, burayı hatırla. Şimdi bu ne ki hocam? Hemen tanjantta tanjant alfa artı beta'yı nasıl yazıyorduk? Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta'ydı. Bak 1 eksi burada öyle bir şey var. Hocam bu arklı. Bunu nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Bunu yazım şeyi. Bir de arklı formülü vardı. Ark tanjant alfa artı ark tanjant beta iki arkın toplamı alfa artı beta bölü 1 eksi alfa çarpı beta şeklinde yazıyorduk. Şimdi bu formülü de buna benzetiyorlar. Alfa ile beta. Bunlardan birisi şu bak şuna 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 şuna. Alfa de, şuna da beta de. Alfa ile beta'nın çarpımı bakalım bunu verecek mi? Alfa çarpı beta. Yani 1 eksi 1 bölü x ile x eksi 1'i çarparsam ne olur? Burası 1 eksi 1 bölü x olur. Ama bende yok. O zaman şuraya da 1 eksi parantezine alsam eksi 1 artı 1 bölü x olur. Ha, demek ki bu da artık alfa çarpı beta olarak yazılır.
Tamam. Ne yapalım? Nereyi silelim? Nereyi kaldıralım? Şurayı kaldıralım. Bir mevzu daha kullanıyoruz. Demek ki ben artık bunu nereyi silsem acaba? Şurayı mı sileyim? Şurayı sileyim. Ben artık bunu şöyle yazabilirim. Arc tanjant 1 bölü x artı arc tanjant ötekine demiştik x eksi 1, x eksi 1 dx dx integrallerimiz var. İntegraller dx'lerimiz var. Yazarım. Şimdi artık burayı sileyim ben. Buradan da görevi bitti. Burayı da sildim. Şunda bir sıkıntımız yok. Şunda bunun nasıl çıkacağını artılı zaten. X eksi 1, x eksi 1, x eksi 1 arc tanjant x eksi 1 eksi kendi integrasyonu var. Neydi hatırlamaya çalışacağım. 2x kare bölü 1 artı x 4 dx şeklinde. Bu dursun bak, bunu çözme. Burada beklet. Bu 2 numara. Bu sorunun başında bunun nasıl olacağını söylemiştik. Hani Z dönüşümü yapmıştık. Şunu kaldıralım şimdi. Şimdi bunun yerine şurada dx var. Bunun yerine ne yazıyoruz? Şu ifade, yani arc tanjant 1 bölü x eşittir pi bölü 2 eksi arc tanjant x idi. Tamam. Bunu hatırlıyorum. Şimdi önce şunu yaparsak pi bölü 2 bunun yerine koyarsak tabii şöyle bunu kaldırıyorum. Buraya koyuyorum. Dx'e integral. O zaman pi bölü 2 dx x olur. Buraya ne gelecek? Şuradan pi bölü 2 çarpı x gelecek. Sonra şu integral içeriden değil mi bak? Arc tanjant. O zaman zaten ne çıkacak? X çarpı arc tanjant x eksi integral x dx bölü 1 artı x kare etti değil mi? Heh. Bir dakika. Bunun UDV'si neydi? Bunun UDV'si. Şimdi hocam şuna dV'de. Yalnız bak bu arc tanjant x olan burada eksi işareti var. Şu eksi olur ama bu artı olur. Buna da U yazarsan UDV, bak şüphelendiğin zaman benim gibi yap. X arc tanjant x formülden gelen eksilik eksi formülden Ve du'su bunun şeyi dx bölü 1 artı x kare. Tamam. Bunu yazdıktan sonra şimdi şu aradaki işaret buraya gelir. Bunu da artı yapar. Güzel. Hadi bunu da arkadaşlara gösterelim. Uyumlu oldu zaten. 2 var. 2 2 koy. Şu kısım ln 1 artı x karedir. Şu kısımda x kare eksi x artı 1 artı 1 sonra bir artı 1 de bu artı 1. Şu ifadedir. Nasıl? Ln'lidir bu. Şimdi hepsini birleştirelim. Hepsini birleştirelim. Nereye yazalım meselesi. Şöyle bir kaldırayım. Sonucu birleştirelim. Bakalım bu integral ne bulduk? Sığmayacak ama buraya pi bölü 2 çarpı x eksi x arc tanjant x artı, yok yine sığmaz, biraz geriden alayım, biraz geriden alayım. Şöyle geriden alayım. Artı artı x eksi 1 arc tanjant x eksi 1. Bunları yazdık. Şimdi bunların ln'lerini. Şimdi bunun eksi olanın ln'i artı. İşaret değiştiriyor. 1 bölü 2 ln 1 artı x kare. Bu artı ln'i eksi. Buraya sıkıştıralım. Şuraya kaldırayım. Ln'i eksi 1 bölü 2 ln. O zaman ne olur? Nerede? Nereye yazdık? Ha? X kare. Hayır. Bu böyle değil. Bir ufak hata var. Şurayı kaldır. Şöyle. Orayı açar düzenlerseniz görürsünüz. X eksi 1'in karesi artı 1. O zaman birinci ile ikinci yapımı iki katı gelecek. O zaman burası x kare eksi 2x artı 1 artı 1 artı 2. Heh, böyle. Tamam. İyi ki fark ettik. Bazı canavar gibi çocuklar sorunu. İşte siz de değişik yollar bulmaya çalışın. Ben de çözüme giderken bak neler neler. Daha sonra şu kısmı, son olarak şu kısmı birleşik yazabilirsiniz. Şu kısım birleştirilirse 1 bölü 2 parantezinde ln yukarıda, çünkü ln operatörü x kare artı 1 bölü aşağıda x kare eksi 2x artı 2 mutlak değer, bir de integrasyon sabiti konur.
Arkadaşlar bak ben 2 gün emek verdim. Ya hocam senin 2 günde yaptığın işi biz 5 dakikada, ona da saygım vardır. Analar neler doğuruyor, biz kimiz ki? Ama bir beğeni falan beni boş verin, diğer arkadaşlara yapın. Bazen bakıyorum arkadaş çok ünlü kişilerin mesela Güldür Güldür ne bileyim bir Cem Yılmaz'ın milyon izleniyor. Beğenisine bakıyorum 1000 2000. Yani insanların kalbindeki hasetlikleri insan ben de yaparım diye moduna giriyor. İşte ben de komiyim, abim de komik, ben de yapardım, bana da böyle bir şans verilseydi diye düşünüyorlar ama matematik, fizik buyurun yapın. Yapmak isteyene teşvik veriyorlar ama adam bulamıyorlar. Neyse, anladınız herhalde.